Arkadaşlar merhaba. Bugün hem elektrikli çıkrıklara hem normal çıkrıklara e, misine bağlamaya bakacağız. E, elimizde iki tane makinemiz var. Daiwa Tanacom beş yüz Jog ve Daiwa Tanacom bin E. E, öncelikle bin E'nin e, tamburunu, iç tarafını size göstermek istiyorum. Tamburun kendimize bakan sağ tarafında bir çentik var. Misinamızı o bölgeye sararak başlayacağız. Tabii bunu yapmamız için öncelikle şuradaki kılavuz kısmımız var. Kılavuz kısmımızı en sağ tarafa alarak bu işe başlamamız lazım. Bunu daha düzenli sarım yapması için yapıyoruz. Şöyle hem de sizin görebilmeniz için zaman zaman e, yön değiştireceğim. Daha rahat görebilirsiniz diye. Tanacom'a J bir sıfır kırk iki bağlıyorum. Öncelikle misinamı kılavuzdan geçirdikten sonra iç kısımdan misinamı alıyorum. Tambur üzerinde iki kez dolandırıyorum. Misinamın kısa tarafı ve bu da kılavuz tarafından gelen kısmım. Şimdi kısa tarafı elime şu şekilde aldıktan sonra parmağımla burada bir boşluk oluşturuyorum. Ve aşağı doğru yedi sekiz tur öreceğiz. Mümkün olduğu kadar aslında şu bölmeyi uzun tutarsak daha sonra tambura doğru bunu yatıracağız. Aşağı doğru örme işlemini gerçekleştirdik. Şimdi bu bölmede şöyle küçük bir yuvarlak yaparak kısa misinamı bu yuvarlağın içerisinden geçiriyorum. Daha sonra parmağımla oluşturmuş olduğum kısa misinamı bunun içerisinden geçiriyorum. Şimdi yavaşça kısa misinamın diğer kalan kısmını çekmeye başladıktan sonra ana bedenimin üzerine oturtturuyorum.
Şimdi makaradan gelen kısmı yavaşça aşağı doğru çektiğimizde gördüğünüz gibi burada herhangi bir şekilde boşalma yapmayacak. Yani balık çektikçe aslında sıkılaşan bir düğüm sistemi mevcut. Tamburuma kadar burayı güzelce oturtturuyorum. Evet arkadaşlar, alt düğümümüzü attıktan sonra tanakomumuza ipimizi saracağız. E, Rektares Enerji Doğukan'a çok teşekkür ederim. E, on iki volt, e, yirmi dört amper lityum demir fosfat akülerimizi göndermişti bizlere. E, bu akülerimiz yaklaşık olarak üç bin cycle değerinde, e, ömür boyu kullanabileceğiniz aküler. Bunların değişik modelleri de gelecek. E, elektrikli motorlarda kullanabileceğimiz on iki volttan yirmi dört volta yüz ampere kadar ve otuz altı volt otuz ampere kadar e, elektrikli e, motorlarımızda kullanılmak üzere lityum akülerimiz gelecek. Elektrikli çıkrıklarda kullanabileceğimiz aküler e, yaklaşık olarak üç kilogram ağırlığında. E, bunun muadilleri olan e, jel aküler yaklaşık olarak altı kilogram ağırlığında. E, bunları rahatlıkla deep cycle aküler elektrikli çıkrıklarınızda çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi e, tamburumuza doğru yaklaşalım. E, alt misine bağlantımızı şöyle göstermek istiyorum sizlere. En son e, sıkılama işlemini yaptıktan sonra şimdi şu boş kalan kısmı tambur üzerine yatırdıktan sonra misinamızı sarmaya yavaş yavaş başlayacağız. Kalem ayarımı gerçekleştireyim. Biraz sıkalım.